Selam dostlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Yine her zaman olduğu gibi borsaya, BIST 100'e, alt endekslere, bir yurt dışı endekslere, Bitcoin, altın ve gümüşe bakacağız. Hazırsanız hemen BIST 100 ile başlayalım ve hızlıca endeksleri tarayalım. Geçen haftaki yani veya da önceki haftaki bültenlerde konuştuğumuz gibi hedef bölgemiz şurasıydı. Bu bölge, bu civarlar. Ve bunun ardından bir düşüş bacağı daha gelebileceğini, bunun biraz daha kuvvetli ihtimal olduğunu anlatıyordum. Bu gerçekleşti. Şimdi benim bundan sonrasıyla ilgili pek bir hedefim yok aslında. Yani ben şu düşüşten itibaren, şuralardan itibaren bu hareketin bizi 9000'lere getirebileceğini hep aklımda bulunduruyordum. Bunun bir düzeltme olduğunu, en fazla bir lower high yapabilip sonra yine düşmeye devam edeceğimizi ya da buralarda durup düşeceğimizi, bunları hep anlatıyordum. Dolayısıyla benim beklentim gerçekleşti. Bundan sonra olabilecekler için şöyle söyleyebilirim. Yukarıda bayağı bir supply birikti ve düşüş yükselişler satış fırsatı olacaktır. Şöyle bir genişleyen kanal var. İşte megafon tarzı bir durum var. Bu aşağı kırıldı. Şimdi yine genişçe bir düzeltme olabilir. Ama bu yine düzeltme olarak kalabilir. Yani bir kere şu kanalın alt bölgesi var. Burası bir direnç olacaktır. Şurası bir direnç olacaktır. Yine şu bölge bir yatay direnç. Gün içinden gösterebileceğim salı günü şurası. Hani son bir saat alım gelmişti yarım saat kala. Sonra bunu satmışlardı. Yine buralar supply. Yani önümüzde bayağı bir supply var üstümüzde. Ve bundan sonrası için yine karışık ve zor bir dönem olacağını tahmin ediyorum. Borsa açısından. Git geldi, bol düzeltmeli, bol düşüşlü, bol düzeltmeli gibi bir durum, senaryo olabilir arkadaşlar. Bir de ne var? Aşağıda baktığımda eğer bir de şu talep bölgesi diyorduk buna. Hani şu bir büyükçe bir demand range değil mi bu? Şunu kapatayım. Bu bir demand range. Ve bu demand range'in içinde bir başka bir demand bölgesi, talep bölgesi işaretlemiştim. Bunun içine kadar girdik. Bunun normalde böyle olmaması lazım. Bunun içine girince hemen çıkması lazımdı. Belli ki buralarda pek bir talep bulamıyor. Dolayısıyla bunu şimdi kaldıracağım. Ancak tabi burası da bir hala büyükçe bir range. Üzerimizdeki supply'a, arıza baktığımızda işimiz kolay değil. Diyelim ki buradan toparlanmaya başladık. Yine yukarılarda hep supply bölgeleri var. Çarpıp dönecek. Buraya çarpıp dönecek. Başka bir türlü bir sürü şey olabilir yani buralarda. Dolayısıyla traderlar için beklemenin daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu ufak tefek düzeltme hareketlerine hani çok kapılmamak lazım. En azından kısa vade düşünülerek kısa vade bazı short ve long trade'ler alınabilir diye düşünüyorum.
Son olarak da yine bir alt demand bölgemiz şuralar 8100 8140 bölgesinin bizim daha önce bir demand bölgesi olduğunu bildiğimiz bir bölge. Buraya kadar gelebilir, işler buraya kadar düşebilir. Yani durum böyle gösteriyor. Özellikle aslında haftalık grafik bakmak lazım. Şimdi alt endekslere geçtiğimizde haftalık grafikleri paylaşacağım sizinle. Haftalık grafikler bayağı bozuldu. İşler bayağı bearish'e döndü. Şu haftalık büyükçe bir range'i aşağı kırdık bu hafta. Dolayısıyla burası artık bir arz bölgesi haline geldi. Bu arz zincirini, işte bu supply chain'i, arz zincirini takip etmek lazım. Bak yukarılarda hep arz, arz, arz diye gösteriyorum. Bir burada bir arz zinciri var. Yani supply chain var. Bunun kırılması lazım. Yukarı doğru kırılması lazım ki burada artık bir demand chain görebilelim ve bunu takip edebilelim. Şimdilik durum bu. Yani alımlar için, longlar için bekleme taraftarıyım. Henüz bir işaret yok. Hani bunun gibi mum formasyonlarına falan bu etapta bence itibar etmemek gerekiyor. Bunun yerine buradaki arz zincirinin kırılmasını beklemek daha güvenli olacaktır long trade'ler için. Short trade'ler için de derin düzeltmeler olabilir. Derin düzeltmelerin bizi getireceği supply bölgelerinden hani shortlar denenebilir diyelim ve bu durumu böyle kapatalım. Şimdi dolar bazlı grafik. Dolar bazlı da dostlar iki tane takip ettiği seviye var. Biri şu 250 dolar civarı buralar. Yani bu dolar bazlı şimdi fitilleri falan var. 3 aşağı 5 yukarı buralar diye görüyorum. Bu bir. İkincisi 220 dolar. Burası baya kötü senaryo olur diye tahmin ediyorum. Yani %18-20'lik gibi bir düşüş. Burası kötü durum senaryosu. Bu iş buralarda çözülürse iyi olur bizim için. Bunu böyle takip edeceğim. Bu vadeli kontratta bahsettiğim bir seviye vardı. Şu seviye 10.290. Buraya geldik. Burada bir şeyler olacak gibi oldu ama yine burayı aşağı kırdık. Dolayısıyla burası geçersiz. Bunun altında bir talep seviyesi var ama daha önce kullanılmış. Şu an tekrar oraya geldik ama burası daha önce kullanılmış. O yüzden çok da burada bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bir alttaki talep seviyesi burası. 9690 civarı da bir talep seviyesi var. Şimdi bu yükseliş büyük ihtimalle satılacaktır. Daha sonra satılacaktır. Görelim. Long için herhangi bir şey yok tabi. Bankacılık endeksinde şu supply range oluştu yine burada fark ettiyseniz bu da aşağı kırıldı. Yine bir düzeltme verecek gibi görünüyor. Bu düzeltmenin satılma ihtimali var. Bu supply range'in de bozulması ancak şuranın kırılmasıyla mümkün. Bu da bayağı bir mesafe var.
Bankacılık böyle. Devam edelim. Sanayide önemli bir range, önemli bir talep bölgesine geldik. Bahsettiğim bölgeler. Buralar önemli. Evet, buralarda talep var. Ancak üstümüzde de supply arzlar var. Şöyle bir de haftalıktan bakınca, bakın bu haftalık grafiklere bakmak önemli bence. Haftalıktan bakınca bazı talep bölgelerinin görünmediğini göreceksiniz. Burada herhangi bir talep bölgesi görünmüyor. Bu da onun yerine ne görünüyor? Şurada bir dip görünüyor mesela. Bunu nasıl gelişeceğine bakalım. Bu talep bölgesi, günlükte görünen talep bölgesi haftalıkta görünmüyor. Dolayısıyla iş yapmayabilir. Bunu geçiyorum bankacı sanayiye. Tüm endeks şöyle bir haftalık kapanış yaptı. Şu daha önceki yaptığı dibin altında, bu da artık düşmeye aday. Biraz daha düşebilir yani. İletişim bozuldu iyice. Kötü bir kapanış yaptı. %11 düştü bu hafta, geçtiğimiz hafta. Ve altı boş, yani buralara kadar bir destek yok haftalıkta. Holdinglerde bozdu bayağı bir. Metal ana şöyle bir kanalın dibine tutunmaya çalışıyor ama buradan gelen tepki sınırlı kaldı. Yine bu 3 haftayı tek mumda yemiş oldu. Elektrik endeksi, o da hani sanayiye yakın, buralarda bir talep var diyordum. Sanayide ama haftalıkta görünmüyor diyordum. Hatırladınız mı onun gibi? Tutacak gibi olup tutmamış. Elektrik de aşağıya doğru gidiyor. Ticaret, bunu bir maçla takip ediyorduk. Artık şu bölgeye girecek gibi duruyor. Metal eşya, makina, bu da talebi. Bunun artık bu kadar tutabildi burayı ve aşağı kırdı. Teknoloji kötü. Hiçbir şey yoktu. Uzun süredir bunun ölü olduğunu konuşuyorduk zaten. Yine aşağı doğru süzülecek buraya kadar muhtemelen. Taş toprak, şurada bir talep var. Bakın bu haftalıktan görünebiliyor. Bir kere temas, ikinci temas. Bakalım temas bir iş yapacak mı? Yapmayabilir. Genel gidişat kötü çünkü. Kimya, petrol, yine bu da desteğine geldi. Desteğine geldi. Bekleyelim neler yapacak. Ulaştırma, bu bayağı direndi. Son haftalarda sattılar. Ama bu nispeten daha güçlü duruyor. İleride borsa toparladığında daha önden gidebilir. Gayrimenkul endeksini geçen hafta şuralardaydık. Hatırlarsanız buralarda mıydık? Evet. Şuralardaydık. Bu <clears throat> sınırlar iyi çalıştı. Üst sınır ve alt sınır. Şimdi alt sınıra geldik. Haftalık görüntü bu. Eğer bu aşağı kırılırsa şu görüntü, o zaman bayağı bir düşüş gerçekleşebilir arkasından.
Gıda biraz daha sert düştü. Ve bu aslında önemli bir yere geldi. Şunu gösterecektim. Önemli bir yere geldi bu. Ama ön üstünde dediğim gibi böyle arz seviyeleri var. Yani şöyle olabilir dostlar, şöyle düşünülebilir. Uzun vade yatırım için bence yani iyi bir talep bölgesi bu. Kademeli alım buradan biraz yapılabilir. Biraz daha düşerse o zaman yine başka bir talep bölgesine alım yapılabilir ama bayağı bir düşüş var. <laughs> Bayağı bir düşüş var. O yüzden bu işin en hani güvenli tarafı şu yukarı doğru hareketin, yani aşağı doğru hareketin bitip yukarı doğru hareketin başladığını görmektir. En doğalı, en güvenlisi. Ama şey seviyorsanız, hani düştüğü yerden toplayayım, herkes satarken ben alayım diyorsanız buralar önemli talep bölgeleri, buraları değerlendirebilirsiniz mesela. Bilişim ölü. <laughs> Bilişim baya kötü düştü. Ve önceki bir desteğe, önceki bir dirence, yeni muhtemel desteğe geldi. Şimdilik ama hala akış aşağı yönlü, bir hayat belirtisi yok. Hizmetler de benzer şekilde. Yani eski geçen bu sene başındaki seviyelerine geri döndü birçoğu. Buralar destek seviyeleri ancak düşüşü çevirecek kadar güçlü bir alım gelmedi. Henüz onu gelip gelmediğini görmemiz lazım. Şu an hala satış baskısı altındayız. Kağıt da bayağı serbest düştü. Bunu da düşüşü takip edeceğiz. Bu işin en güvenli yolu bu düşüşü takip edip gerekirse %5, %7, %10 yukarıdan almak ama güvenli yerden almak. Turizmde düşüşte, inşaatta düşüşte, aracı kurumlarda düşüşte. Madencilik şunu aşağı kırdı. Bu yükselen trendi. Sigorta şöyle bir range yapıyor olabilir. Bunu takip edelim. Bakarsınız bu önden gider. Yani dahil olunabilir. Böyle bir şey olursa. Bunu takip edelim bu şekilde. Altında bir şey yok. Yani şey devam ediyor. Yükselen trend devam ediyor. Şu an bir düzeltme yapıyor. Yani şunun gibi yatay yapıp devam edebilir. Şu tepedeki şu hacimler pek hoş değil. Bunun nereye varacağını görelim. Burada bir miktar kar realizasyonu yapıldığı görünüyor. Gümüş dirence geldi. Tabi altınla bu işte biraz korele gidiyorlar. Gümüş direnci gelince altın da satmaya başladılar. Gümüş de satmaya başladılar. Yani en azından kar alındığını görüyoruz. Altın gümüş rasyosunda işler biraz daha gümüşe doğru kaymış gibi görünüyor. Buralar talep olabilir ileride. Şöyle bu seviyeye çarpıp sonra bir şeyi başlayabilir yani. Ne başlayacaksa artık işte altın tekrar hızlanabilir belki, bu takip edilebilir. Çok net bir fikir vermiyor şu an. Dolar endeksinde bir miktar hareketlilik görüyoruz. Şurada bayağı bir range yapıp şimdi yukarı çıktı.
Normal şartlarda bunun artık şöyle yataylarda gidiyor geliyor olması lazım. Hani gerçek ciddi bir dolar rallisi olmayacak gibi duruyor ama yani 100 seviyesiyle 107 seviyesi arasında gidip gelebilir. Çok sert hareketler yapmadığı sürece başımız ağrımaz. Birazcık ivmeli kalkmış <laughs> yalnız buradan o çok iyi değil. Tabii işte bu altın, doları, altını, bitcoin'i, gümüşü vesaire bastırıyor biraz. E, doların böyle talep görmesi şimdilik teknik bir şeymiş gibi duruyor. Nasdaq'ta şuralarda dirençler olduğunu, bunun böyle gitgelli olacağını konuşuyorduk. Ona benzer bir hareket başlamış durumda. Bu biraz daha böyle git gel devam edecektir testlere. Avrupa endekslerinde geri çekilmeler alım fırsatı olabilir. Bunu takip edelim. Buralar talep bölgeleri. Buralarda long pozisyon bakılabilir Avrupa endekslerinde. Gelelim Bitcoin'e. Şurayı, şu arz bölgesinin üzerine birazcık çıktı, kopamadı. Ama en azından bir delik açtı. Duvarda bir delik açıldı. Ve aşağıdaki talep bölgelerini kullanmaya çalışıyor. Tekrar buraya geldiğinde ne olacağını görelim. Şöyle bir şey yaparsa bizim için iyi, tekrar buraya çıkar da buralarda biraz kalırsa o zaman deriz ki burayı kırmaya çalışacak. Böyle şöyle bir hareket yapabilir. Önümüzdeki dönemde bunu takip edelim. Kötü durum senaryosu bunun aşağı kırılması halinde bize yine böyle dipler görünür. O kötü olur. Şu an sınırda bir yerdeyiz. Burada da benzer görüntü var. Farklı bir şey yok. BIST 100'e geldik. Düşüşü devam edeceğini aklımızda bulunduralım. Yani dediğim gibi tedarik zinciri var burada bir. Arz zinciri var. Bunu göz önünde bulunduralım. Her böyle destek seviyesini dip diye kovalamayalım. Bu hata olur. Bu aşağı doğru zincirin kırılmasını beklemek en güzeli. Bir de en kötü durum senaryosu 8100'ler gibi görünüyor arkadaşlar. Dip, potansiyel dip olarak çok dibi bulma derdinde değilim. Bir süre ben kenara çekileceğim, öyle görünüyor. Shortları kapadım. Bir süre kenardan izleyeceğim. Bana net bir yol göstermesini bekleyeceğim BIST 100'ün. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bol kazançlar.